Selam, hoş geldin. Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan, babam dadaş, annem Alman, pembe, aa, söyleyemiyorum. Pembe karbon katlı. Hmm. Gözler üstümde çok shiny, böyle yaratmış yerden Fatih Sultan Mehmet Flex. Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan, babam dadaş, annem Alman, pembe. Yaşımı söyleyemiyorum maalesef. Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum. Merhaba. Tamam kardeşim, tamam. Ahmet'in açıklamasına göre bu neyse, yok bir şey.
Tamam, ben burada size laf etmiyorum. Sakin. <laughs> Ben bir şey düşünmüyorum. Ahmet'in TikTok TikTok'taki ya da Twitter mıydı? TikTok'taki yorumlarına baktığım zaman orada bir şeyler gördüm. Yani fikrim yok benim. Kombinler zardan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam perve. Ay, dilim dönmüyor. Pe, pe, pembe. Arkadaşlar bakın yani ben niye neyse. Bir dakika. Yani yüz dakika <laughs> şaka şaka. Benim uygulamalar yok, ondan sonra söylüyorum. Ahmet ve Feride sevgili değil. Niye? Pardon da karışamazsın bana. Yani Semnur mu adın? Geldim. Sen onları takmaya. Sayelerinde zaten keşfetim açılıyor. Adımdan ne? Takmıyorum zaten. Selam. Hiç tanımadığım kişiler geliyor şekim. Hoş geldiniz. Kombinler zarıdan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem Alman. Pembe karbon katlı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex. Ah, keşke fikrim yok diyorum. E, zaten ismimden de belli oluyor. Dündar ama yani ben onları sevdiğimden dolayı yapıyorum bunu. Ahmet abiyle Feride abla sevgili değil abi. Arkadaşlar bir şey bir şey diyeceğim, konuşalım. Tamam. Feride mısın herhalde? Bendensin. Reklam sesi geliyor.
<clears throat> Kombinler sarıdan. Bana bahset dostum paranın. Ben biliyorum. Pek evet biliyorum da. Penti reklamından dolayı değil. Onu söyleyeyim ben size. Adım Meryem Ahfer fanıyım aşkım. Tamamdır. Yaşımı sormayın. Söylemiyorum. Ben kendi arkadaşlarıma da söylemiyorum. Öyle düşün. Feride, e, ha adım Meryem dedim mi? Pardon. Meryem sen beni takibe aldın mı? Ben seni alayım şimdi bir dakika. Dur yayından sonra alayım sen bana yaz. Tamam. Selam. Aa. <clears throat> Kombinler sarı. Gerideydi. Tamam ben sana bir şey demiyorum. Ay. <clears throat> Kombinler nereden? Aa, bir, bir şeyler konuşalım. Ne konuşalım? Feride'yle ilgili. Tamam ben bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi hani Ahmet abi TikTok'ta çünkü bazılarınız bilmiyor olabilir. Bunun herkes Penti reklamıyla ilgili olduğunu düşünüyor. Ama Ahmet abi söylediği için bunu Penti reklamıyla alakası yokmuş bunun. Yani ya da Ahmet'in Feride'yi aldattığıyla bir alakası yokmuş. Tabii ki açıklamaları teker teker okuduğum için iki tane açıklamayı okudum yani. Birisinde de Feride Ahmet'i mi aldatmış öyle bir şeymiş ama ben gerçekten buna inanmıyorum. Ee, Feride bunu yapacak bir insan değil diyeyim. Yani tabii ki bu bana göre, size göre bilmem ama bu bana göre bir şey değil. Ee, nasıl anlatayım? Yani o yüzden ben bunu bir açıklama getirmek istiyorum. Yani burada gelip Feride'yi linçliyorsunuz ama ben Feride'nin böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum direkt. Yani. <clears throat> Şimdi gelip yorumlara bence bence de yorumlara gelip yani yorumlarıma yazıp bunu yani böyle yazıp mesela yazıyorsunuz ki linç olarak Feride mesela o açıklamayı okudunuz diyelim. Feride Ahmet'i aldattı. Feride fanı olma. Feride primci bilmem ne bilmem ne. Bunun doğru olduğunu tamam sana biliyorsunuz ama bunu neden belirtiyorsunuz? Başka bir şey de belirtin ama niye benim kanalımda belirtiyorsunuz? Başka birisinin kanalında. Ee, tabii ben böyle düşündüğüm için konuşamıyorum bir dakika. <laughs> Yani ben Feride'nin böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum direkt. Ay. Ben bunu size bir söyleyeyim önce. Televizyon sesi geliyor olabilir. Yani bunu ben bir söyleyeyim. Aa, <laughs> telif yiyeceğim şimdi. Kombinler zordan. Bana bahset dostum buradan. Babam, dadaş, annem. Bir şey diyeyim mi? Bazı Ahfer fanları Gamze kartıyla linçliyor. Ee, ben pek linçliyor muyum, linçlemiyor muyum belli değil. Ya takmıyorum diyelim. Yani böyle hani Gamze diyordu ya eskiden diyelim. Hani böyle neydi? Ha, neydi ya unuttum. İşte bir şey bir şeydi. Yorumlarımı ne okuyordu işte? Çekip okuyordu. Şey diyordu mesela Asya'yım ya mıydı işte kanalına da. Ba- bana sallayarak prim kasıyorsun falan filan diyor. Ama kendisi ben herkesi seviyorum izliyorum. Ne güzel. Ama gidip kendisi Ahfer fanlarının kanallarına gidip bunu yazıyorsa onu söylemeyecek. Ben haklının yanında durarım yani. Haksızın yanında değil. Öyle yani ben pek takmıyorum diyelim ama haklının yanında dururum. <gasps> Benim Fatmuş'um gelmiş. Hoş geldin. Açıklamayı okudunuz mu benim açıklamamı? Fatma sana bir şey diyeceğim. Biz konuştuk ama Ahfer'in ayrılma sebebini buldum. Bence Feride böyle bir şey yapmaz ama öyle diyorlar. Hatta Ahmet abi öyle diyor. Anne sana gül getir. Anladım. <laughs> Benim basmıyor. Çok mallaştım biraz. Kombinler zarardan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem alamam pembe kap. Aa, <laughs> söyleyemiyorum. Hakkım. Hani sana gül getirdim. Hiç bilmiyorum.
Kombinler Zara'dan. Bana bahset. Babam dadaş annem alamam. Pembe karbon katlı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan. Fatih Sultan Mehmet Flex. Gemileri yürü karadan neydi? Oğlum herkes burada. Aç, açıklamada herkes şimdi kısmına ilk bir yazmış yerim. Evet. Bir şey diyeceğim. Hiç tanımadığım kişiler geliyordu. Şimdi gittiler. Çok mantıksız bir şey bu bence. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem alamam. Pembe karbon katlı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan. Fatih Sultan Mehmet Flex gemileri. Ya orayı söylemiyorum. dokuz. dokuz olması lazım. on mu? dokuz olması lazım. Bir dakika. Evet, dokuz olması lazım. Ya anne kız şunu. Aa. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kanka. <laughs> Şöyle yapıyorlar ya. Sağ az. <laughs> Biliyor musunuz? dokuz olması lazım. Oha, dokuzuncu ayımızı girmişsin. Yeni attığım editi izlediniz değil mi? İzlemediyseniz çok ayıp. Evet, kutlu olsun aşkım. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem alamam. Pembe karbon katlı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan. Fatih Sultan Mehmet. üç ay sonra bilmem. <laughs> Konuşmayalım. Evet. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem alamam. Pembe karbon katlı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan. Fatih Sultan Mehmet Flex. Gemili. Ya orayı söyleyemiyorum. Yazsın birisi de söyleyeyim. Unutuyorum. Telif yiyeceğim. Kesin telif yiyeceğim. Ya, reklam ediyor mu sesi? Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem alamam. Ben... Aa unuttum bir dakika. Dur kız sana özel tepi yaparım. Aa teşekkürler. Ben de yapacağım şimdi. Sılferi koyacağım. Oha şarjım on yedi, sıçmışım ağzına. Tabii ben böyle konuşmam normalde. Beni bilen bilir ben böyle <laughs> konuşmam.
Kombinler Zara'dan. Bana da... Ba Aa! Mallaştım. Kombinler Zara'dan. Bana da... Aa mallaştım bir dakika. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem Alman pembe karbon kat. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yerden Fatih Sultan Mehmet Bey gemileri yürüt karadan. Lan söyledim hepsini. Çıkar. Çok iyi. Hey bu Fer Feride'ydi. Geberiyorum. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş annem Alman pembe karbon katlı arabam gözler üstümde. Ebruş'um gelmiş, hoş gelmiş. Kız ben seni açıklamayı yap yazmayı unuttum. Ondan sonra ilk işim. Şarjın ağzına etmişim ya. Yemin ederim. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam da. Dün bizim sınavlar bittiği için çok rahatım. Nasılsın bir tanem? İyiyim bir tanem. Sen? Aa, ya canım. Bir dakika. Bize özel T P. <laughs> Şimdi kapatıyorum. Benimle ortak yayın açmak isteyenler gelsin. Hemen.